Öncelikle herkese merhaba. Sizleri kanalımda görmekten çok mutluyum. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Hercai dizisiyle ünlenen oyuncumuz Akın Akınözü ile beraber sizlerleyim. Dizi yıldızımız Akın Akınözü'nden yepyeni görüntüler geldi. Hercai dizisinin parlayan yıldızı dizi bittikten sonra da sevilmeye ve izlenmeye devam ediyor. Star T V ekranlarında yeni dizisiyle seyircileriyle buluşan Akın Akınözü'nü buyurup kanalımda sizler de seyredebilirsiniz. Şimdiden sizlere iyi seyirler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.